Herkese merhaba arkadaşlar. Kıyafet seçme challenge oyununa hoş geldiniz.
Merhaba.
İkinci tur olarak kıyafet seçme challenge yapacağız arkadaşlar. Yiğit ısrar etti. Anne yine sen otur dedi. Normalde Yiğit oturacaktı. Ben tutacaktım. O seçecekti. Ama neyse bu sefer yine ben oturayım ya. Bakalım ortaya ne çıkacak arkadaşlar. Takım elbisemiz var. Benim kırmızı abiye elbisem var. Ruj var. Şey vardı.
Taç var.
Yok.
Taç var bir de.
Hayır ya, ne vardı? Ayakkabılar var. Erkek ayakkabısı.
Bir de kız ayakkabısı.
Abiye ayakkabı var.
Ruj var.
Ruj var. Ha, ruj söyledik.
Bir de
Neyse hadi.
taç var.
Evet al anne.
Arkadaşlar bakalım ben inşallah güzel şeyler seçeceğim.
Evet hadi gözünü kapat.
Bir dakika şey vardı. Ha, tesbihi unutma ha sakın.
Tamam unutma.
Tesbih de vardı arkadaşlar. <laughs>
Tamam hadi gözünü kapat.
Hadi kapatıyorum ama lütfen gecikme. Bir an önce seçmek istiyorum.
Tamam.
Bir an önce o kırmızı abiye elbisemi giymek istiyorum arkadaşlar.
Tamam. Sağ mı sol mu?
Hiçbir şekilde görmüyorum. Hislerime dayanarak şurayı seçiyorum.
Tamam.
Ya hayır! Hayır ya, yine yanlış mı seçtim ya?
Evet anne, yanlış çizdim.
Ya olamaz.
İnsan bunu seçsin anne.
Ya Yiğit bu sefer sen oturacaksın. Bir dahaki oyunda sen oturacaksın Yiğit.
Tamam. Sağ mı sol mu?
Yine bu.
Yine bu. Tamam iyi.
Evet. Sağ.
Evet bunu seçtim bu sefer.
Bir de şapka vereceğim.
Hadi ya.
Hı.
İnşallah abiye elbisemin altına erkek ayakkabısı giymem.
Tamam.
Ay ne komik şeyler çıkar o zaman ortaya.
Sağ mı sol mu?
Ya bu sefer neyi? Bu sefer bunu seçeyim ya.
Tamam.
Sol, sol.
Tamam.
Ya hayır.
Ya ben bittim, ben asıl.
Anne şimdi bunlarla.
Bitmedi mi?
Ha, son.
Anne bunlarla sıra şimdi.
Arkadaşlar bakalım ortaya ne çıkacak?
Evet.
Ha bir dakika.
Sağ mı?
Ha.
Sol.
Sol.
Emin misin?
Evet.
Tamam.
Değiştireyim mi? Tamam sol bu. Arkadaşlar benim seçtiklerimi ben giyeceğim. Seçmediklerimi de Yiğit giyecek arkadaşlar.
Evet şimdi çıkar.
Ay ben ne seçtim çok merak ettim.
Bunların hepsi senin şu anda.
Anne bak.
Hepsi. Hepsi.
Anne erkekler.
Bunlar da benim.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim.
Aa, olamaz.
Anne
Arkadaşlarımıza gel bir gösterelim. Arkadaşlar görüyor musunuz ne seçtik? Ben takım elbise seçtim, ayakkabı. Erkek kıyafetlerinin hepsini ben seçmişim. Yiğit abiye elbise giyecek arkadaşlar. Bakalım ortaya ne çıkacak.
Ya!
Hadi bakalım arkadaşlar, biz giyinip
Giyinip geliyoruz.
anne bak.
geliyoruz, hazırlanıp geliyoruz.
Anne bunu
Arkadaşlar nasılım? <laughs> Ayakkabımı giydim ben. Atkımı da taktım. Atkı olarak takım elbiseye bu çıktı ya. Ya bu kadar güzel bir kombin hayatımda görmedim gerçekten.
birazdan beni de göreceksin.
Ay şaka gibi. Arkadaşlar ben giyindim. Bu arada şapkamız vardı. Heh, bana tesbih çıktı arkadaşlar.
Onu unuttum. Anne.
Şöyle şu şekilde göstereyim.
Anne. Ben bunu giyemedim.
Hey be. Neyse şu şapkayı takayım ya ben.
Bana şapkası.
Arkadaşlar Yiğit abiye elbise giydi. Hazır mısınız görmeye?
Hayır bitmedi. Bekle daha ayakkabımı giyeyim.
Abiye elbiseyi kendi... Yok pardon. Erkek kıyafetlerini ben seçtim.
Bekle.
Seçmediklerimi Yiğit giyecekti ya arkadaşlar.
Anne hadi bir.
Topuklu ayakkabı, abiye elbise hepsi kendine kaldı. Şimdi de giyemiyor abiye elbiseyi biraz zor olduğu için.
Emzik. Emzik nerede?
Ben yardım edeyim mi Yiğit'ciğim?
Ha?
<laughs> Arkadaşlar bir dakika Yiğit'e yardım edip geliyorum. Evet arkadaşlar, buyurun Yiğit karşınızda. Rujla çıktı kendisine. <laughs> Harika görünüyorsun Yiğit'ciğim. <laughs> Çok mu beğendin kombinini Yiğit?
Çok beğendim ya aşırı.
<laughs> Yakıştı ha, tövbe estağfurullah ya. İşte böyle arkadaşlar. Ne yapalım? Bunları ben seçtim.
Ay!
Erkek kıyafetlerini. Ne yaptın Elifciğim?
Anne anne.
Evet görüyorsunuz. Şimdi de istersen sen beni çek. Arkadaşlar görsün. Gerçi ben demin göstermiştim ama olsun.
Evet annem.
Yani bunu niye seçtim aslında, racona biraz ters oldu ama ne yapalım artık seçtik.
Racon kesiyoruz.
Evet, racon kesiyoruz burada arkadaşlar. Şöyle ayakkabımı da göster. Ayakkabımı da göster.